Yok ama yok Mert <laughs> Imposter'dan başka bir şey oynamayacak. Alo. Gel.
Nasıl lan?
Brah moment öyle bir... Öyle mi Yusuf? Brah moment mu?
Kanka götümü yırtıyorum ki Medbay'e gel. Scan yapacağım. Kontrol et, kontrol et.
Ha, beni kill'den çekmiyorsun yani.
Ha, ben çekiyorum seni kanka.
Abi sen niye herkes çıldırıyor bu kadar ya?
Abi hayır, oyun başında da tutacakmış demek ya. Imposter.
Ben en azından daha
Ne? Esra abla mı öldü? Mert abi siz Esra ablayla yan yana değil miydiniz?
Yok, Esra sonra aşağı gitti.
Değil kanka.
Ben kameradayım full.
Bak ben değilim.
Efendim Yusuf.
Sabahtan beri görev yapıyorum. Olmadığıma yemin etmeyeceğim çünkü bu oyunda yemin denilen bir şey yok.
Ha.
Abi ben ben değilim.
Tamam.
Yani.
Abi kötü değil, ben inandım abi.
Yani ne demek istiyorsun? Bu oyunda Allah yok kardeşim.
Es bir şey diyeceğim.
Değil abi.
Abi hazır info veriyoruz.
Esra Aynen.
Ben de değilim. Tamam.
Esra o ikide
Ben de
<laughs>
Oğlum bir Pega'ydı.
çok çok
Bak bir Pega'nın önünde scan yaptım.
<laughs>
Bir Pega'ydı beni safe'e çıkaracak. Onu da öldürdünüz de bayağı
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey
Değilim.
sinirlendim şu an.
diyeceğim. Bir şey diyeceğim, bu- bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Bak kanka.
Bayağı önemli.
Ha.
De, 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 de.
Esra O ikiden çıkmadı. Ben full kameralardayım. O ikide ölü Esra. Ya biri ya ben vent attım, kill attım ya da biri sağdan vent atıp kill attı.
Aa, ben kimi buldum? Bana bir söyler misiniz?
Esra O ikiden çıkmadı çünkü ben full kameradaydım.
Sen kimi buldun biliyor musun Eyüp? Sen Pega'yı buldun.
Pega'yı mı kestin yani?
Ha, Pega'yı kestim kanka, iyi buldun ha.
<laughs>
Eyüp nerede, Eyüp nerede buldun bu arada?
<chuckles>
Şey, laboratuvarın kapısında. E, Kosix içeri girmişti. Ben de çıkıyordum oradan. Elektriğe gidiyordum.
Bak beyler bu self
Kill'i gördüm.
Yani oynayın.
ne ne bu self report abi.
Allah kapısında.
Ya Yusuf seni nasıl görebilirim oğlum?
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben şeyi ben kamerayı spamlıyorum, görmedim labın önündeki.
Ya bu arada Yusuf Imposter Vision da bana sağ sol yaptı. Yüzde yüz eminim çünkü görmedim sağ sol yaptığını.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım tamam. Abi bak ben crewmate'im ama Beni asın ama ondan sonra şu lanet Eyüp'ü asın abi.
Ha.
Abi soldan gelen kim ışıklara? Sağ tarafta sizsiniz. Sol kim?
Abi bir şey diyeceğim. Aa şey diyeceğim.
Abi ben...
Dur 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 unuttum. Abi Levin oradayız ya. Nisa sen şey e, Specimen'dan mı geldin?
Aha.
Nereye?
Lebe.
Nisa imposter.
Laboratuvara.
Ee,
Sen bizden sonra nereye gittin Nisa?
ben aşağı ama aşağı
Oradan anlatsana.
Aa!
gittim. Olay anlatıyorum, ben Esra ablayı hiç görmedim. Yaprak döktüm, direkt kaçtım gittim sonra.
Ömer abi ben seni unuttum lan.
Esra ablayı gördün. Esra'yı beraber gördük başta.
Ha?
Yusuf.
Ha.
Esra'yı sen de gördün, ben de gördüm.
Labor...
Çek attım bize hatta.
Tamam.
Esra'yı görmedim değil yani.
Eyüp ben imposter değilim. Bak beni asın benden kötü oyuncu yok şu an.
Hayır hayır, onu demiyorum. Siz ikiniz gördünüz, ben direkt aşağı
Oğlum
Abi şey diyebilir miyim?
gittim.
Nisa sen bir şey diyeceğim. Le laboratuvara la...
Ee, en son ben Specimen'a indiğim zaman Mentens'le Pega yan yanaydı ya. Şey, Mentes de olabilir.
Ben ben o ben şu an elektrikteyim oğlum.
Neredesin Ömer?
Elektriğin altındayım.
Tamam, hile alıp gidiyor olabilir.
Ben de
Elektriğin altındayım. O
Vent'ten geçiyoruz.
Şey, tamam.
Elektrikler yapılı mı şu an? Ben
Şey
alttayım
kameradayım hala.
soracağım.
Değil değil.
Abi Yusuf sen görmedin mi abi kile?
Ee, şey Ö- Ömer Eyüp bankosu var.
Ay hey ben kill görmedim.
Zaten bir nokta üç şu anda. Skip.
Ya asılır şu anda ya ama skip verdim abi.
Korktun mu ya?
Ben değilim. Eyüp kanka gel.
Oğlum Eyüphan değil bu arada oğlum, sesinden anlaşılıyor.
Eyüp gel.
Bank Banko Eyüp şey ya.
Scan yaptığımı gör. Bu kadar diyorum. Gel.
Mavi, yeşil,
Eyüp'e ben.
Eyüp gel abi.
Tosizes tamam.
E, Eyüphan Banko Crewmate bu arada.
Abi kill listesini aldı adam bizi. Kameraya gelme yok etmeyeyim ha, almayayım aklını.
Yok Eyüp bir şey demiştim. Ömer abi, Ömer abi
Abi bir şey
Hayda
safe'le beni.
diyeceğim. Dur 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 çok önemli.
zirve mi öldü?
Abi Nisa geçti ya scan'e.
Hı hı.
Aha.
Ee, bak visual testler bilmiyorum Aziz yaptığında scan göründü gördüm yemin ederim. Ya yemin ederim.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Sait neredesin?
Dur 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 dur. Hayır.
Abi konuşabilir miyim?
Visual test göründü abi şeyde.
Abi bir dakika. Reportu ben yaptım ya, Ömer konuşayım mı?
Abi adam iki kişi safe'liyor ama konuş.
Doruk beş saniye önce hayattaydı. Vitals'a bakıyordu sağdan.
Tamam neyse hadi Ömer konuşsun da son sözlerini söylesene Ömer.
En son e, Weapons'ta yirmi tane şey vururken gördüm.
Ha abi visual, e, ne diyordum? E, visual testler açık abi. Şey gördüm Aziz'in şey yaptığını ve visual test'ten görünüyordu ama Nisa geçti sonra scan'e.
Ee, yok ben
Nisa da görünmedi abi.
Öyle mi?
hayır hayır hayır. Hayır. Beta
Aaa, Nisa yedi.
Tamam abi.
olmayanlar bak, beta olmayan kişiyi göremiyorsun. Ben de hep şey Tosi'yi görüyorum şey yaparken.
Abi tamam. Ee, Ömer'i
Hatta bir maçımda da Tosi'nin scan yaptığını gördüm.
Bir dakika dur şu Sait'i dinleyelim.
tamam Ömer Ömer'i asalım abi.
Sait konuşsun abi.
Sonra beni asın. Çünkü Ömer direkt zirvenin başındaydı abi. Dans ediyor, dans etmiyordu. Böyle kaçıyordu oradan. Tam kaçarken yakaladım yani.
Abi Sait ben de en son seni gördüm zirvenin yanında.
İşte beni görünce beni görünce geri kaçtı.
Abi
Siz kendi değil miydiniz?
Mentes
şu an bir saniye bir saniye dur dur dur.
Ee, Sait bilmiyorum kimi gördün ama şu an e, bu Nisan'ın şeyini gördükten sonra sağ taraftan şu an düğmeye basmaya gidiyorum. Admin oradayım.
Aa, kill neredeydi?
Abi.
Pardon.
Hayır hayır hayır, düğmeye falan basmaya gitmiyordun abi. Direkt sanki sol aşağı doğru kaçıyordun.
Tamam yanlış görmüşsün abi. Ya da şu an self reportla bana bok atıyorsun.
Nerede kardeşim? Boş şey yapma.
Sait nerede?
Tosi e,
Nerede? Sait nerede?
Abi direkt e, şey Mert hani oksit şey tüp dolduruyorsun ya bir tane.
yanlış görmüşsün.
Oradan çıkınca sol üstte çıkıyorsun. Ya abi bir dakika dur, anlatıyorum ya yerini.
Oha bir şey soracağım.
Orta ort, ortalarda bir yerde abi, tam yerini hatırlamıyorum.
İmkanı yok abi.
Oğlum
Adını
Şey diyeyim mi?
bir
bilmiyorum yani.
Gittim oraya yoktu abi.
şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Son görev
Bir şey diyeceğim.
Ömer sağ üstteydi.
oksijendi. Ağaçta en son görevim yoktu orada.
Bir şey diyeceğim. Aynen Doruk şeyde Vitals'a baktı en son. Admin'deydik beraber. Sonra sağdan çıktı ofisten.
Sait.
Sağdan çıkıp sola mı gitti Doruk?
Abi adminde ben, ben evet sola gitti abi, sol taraftaydı.
Imposter olan beni se- şey yapıyor yani safe'ledi bilmiyorum.
Tam tamam abi, Ömer'i asın sonra beni asın işte, ben de
Abicim
Abi
şimdi zaten.
Bence tam tersi abi, ilk sayıydı.
yedide asamayız öyle.
yedide asılmaz bir burun ikin bir. İkincisi de abi ben oradan hiç geçmedim.
Abi ölü
Sait.
Tamam oynayalım bir el daha.
Seni gören var mı? Ömer seni gören var mı?
ölünün üzerindeydi abi.
Beni gören bunlar işte gördü beni. Bu Nisa
Öldü beni
Lab'da görmüştüm ya.
Abi diyorum ya bir dakika.
bak
Ben impostor'a verdim.
Abi ben Ömer'i bak e,
Spylex de gördüm.
Nisa Eyüphan beni gördü Mert.
late game'de abi
Nisa'nın bu visual test'i görünmediğini görünce direkt butona koştum.
Ömer, Ömer abi Ömer.
Direkt koştum.
Abi yok, beta
Nisa
Tamam
olmayanlar da güzel.
Imposter'a.
tamam onu anladım. Beta'da onu anladım.
Tamam siz beraber miydiniz?
Aha.
Full
Sonra report geldi. Ben o lab'den çıkarken report geldi.
abi.
İşte o admin'e giderken ya admin'e doğru
Yok ben Ömer
Tek
gidiyordum.
olduğuna eminim abi.
Verdim Sait
Aziz benim impostor
Ömer olduğuna
sana o zaman.
olduğuma inanmayacak.
Self report.
Ömer olduğuna eminim abi.
Sait verdim sana.
Self report abi.
Nisa seninki Steam'den mi oyun?
Abi ölünün
Çünkü zaten hikayen de tutmuyor. Sait sağdan çıktı
Sait ölünün orada
ya abi aptal
neden sola gitsin?
olmasının imkanı yok.
Efendim?
mısınız? Ömer'i
yedide asmayalım diye
Oyun
asmazsanız bu arada tamam, benden sonra Ömer'i
vermedim bu arada.
Tamam en azından tamam altıda asılmazdı zaten.
asmazsanız harbi çıldırırım.
Skip doğru oldu.
oyun Steam'den mi senin yoksa A P K falan mı?
İşte abi Sait korkun.
Oğlum karşı kill atışını gördün mü?
Lag olmuşum Sait harbi diyorum.
Abi nasıl elektrik açıldı?
Arkadaşlar görevimi bitirdim. Eyüp elektrikleri düzeltti. Teşekkürler.
Hı.
Oğlum Eyüphan.
Nasıl gördün lan beni?
Eyüphan. Aha. Harbi lan.
Abi
Tokatla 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 biraz daha.
Ay yok yok saçmalama oğlum, adam
Biraz daha.
abi Mert
visual testi <laughs> durdururken yaptı önüm. Yap.
<laughs>
bir dakika. Abi bak bir şey söyleyeyim.
Bak Sait ben şu an sadece neyi anlamıyorum biliyor musun? Doruk'la beraberdik. Yan yana geçtik. Admin'den bir de şeye baktı. Sonra Vitals'ı kontrol etti. Ben admin'e geçtim. Sağdan çıktı ofisten.
Tamam abi sol tarafa gitmiş olamaz mı yukarıdan?
Bana hayır bana da hiç sas koymuyorsun.
Yukarıdan tamam abi sen Ömer'in tasarımına göre o zaman
Abi tamam da oyun başında da Doruk soldaydı.
Sait, o-
Niye bir daha sola gitsin?
Sait neden bastı?
Ben onu anlamıyorum sadece.
Neden bastı Sait?
abi çünkü eminim Ömer'i gördüm abi. Çünkü direkt hani öldü yani öldürdükten iki saniye sonraydı.
Ama tam emin değil. altı kişi yüzde yüz demiyoruz ki abi.
Abi gördüm
Bir de
Sait bir şey diyeyim
diyorum
bunlar beraber
kardeşim.
İkimizden
olduğunu söylüyor. Sait sen
Abi
ikimizden birini asınca bir kişi gidiyor işte.
diyorsun ki anlık oldu kill.
bak.
Abi kill oksijende dedi ya bir de ben ağaçtaydım yoktu abi öyle.
Oksijen demedim abi. Oksijen demedim. Aptal mısınız ya? Ortadaydı abi işte.
Dedin oğlum. Or evet.
Oksijen dedin Sait başta. Tam
Ee, şey
Abi oksijen,
nerede? Tam nerede?
sorabilir miyim?
Tam nerede?
oksijen. Bak ben size, ben size yerini anlatmaya çalışıyordum. Oksijenden tarif edecektim.
Ya verseydi abi dönemiyor.
Oksijenden çıktı.
Abi dur dur bir dakika vermeyin.
Ya Bedirhan bir dur ama.
Şey tuvaletteki vent nereye çıkıyor?
altı yedide verilmez.
Tuvaletteki vent nereye çıkıyor?
Tuvaletteki vent admin, e, adminle o ventin arasındaki koridor var ya, love.
Abi bir şey diyeceğim. En son
Admin'in çok
Bir de
Aha.
Doruk'u Doruk'u
yakınındaydı.
sol alt, adminin sol altı, bir de onun solu.
Weapons'ta taş vururken gördüm. Sait de yakınındaydı abi ben.
Abi
Abi Sait niye bu kadar
Gidebilir mi oradan?
yedide verilmez.
korkuyorsun yedide oy atmaya? Tam kill atışını gördün mü?
yedide verilmez. yedide verilmez.
Peki gördüyse diğer kill'ler ne yapıyor?
Evet abi verilmez.
yedide
Nasıl
Abiciğim
verilmez.
karşılıklıydı?
Skipper.
gördüm diyorum, gördüm diyorum, yedi verilmez diyor. Tamam ikimiz de asın, bir tanesi gitsin işte ya.
Abi bak ben Said'i hiç görmedim. O yüzden Said'i suçlamıyorum şu an. Muhtemelen Visual bir bok olmuştur. Ve bir, e, Sait şu an astırmaya çalışıp double kill'e de bitiriyor olabilir de muhtemelen yapmıyor.
Şu an kim safe? Kim bank safe?
Sait yanlış gördü.
Ya da söyleme orada söyleme söyleme. Kim bank söyleme.
Tamam abicim bak tamam Ömer bak tamam.
Skifer.
Bak Ömer'in dediklerini abi skiplemeyin, bir dakika bekleyin. Ömer'in dediklerinin hepsi doğru olsun. Ömer Ömer'den sonra beni asın, bir tane imposter gitsin işte.
Abicim bak ben değilsem
Double
Aptal olmayın ya.
Sait double kill'e oyun bitiyor.
Tamam ilk seni, ilk seni asalım Sait, o zaman okey misin ona?
Anlıyor musun? Ben değilsem double kill'e oyun bitiyor.
Tam tam abi abi bak diyorum ki bak zirvenin başından geliyordu aşağı doğru. Beni görünce direkt yukarıya doğru koştu hani şeye doğru. Tam zirvenin üzerine doğru koştu.
Tamam da niye Ömer aynısını söylemiyor o zaman?
Ben
Öyle bir şey olsa sana suç atması lazım.
ha seni suçlardım, seni astırdım, double kill oyunu kazanırdım direkt.
E tam çünkü bunu bu bunu bunu çünkü herkes bunu yapıyor çünkü abi bunu dedirtmek için belki sana bunu yapıyor.
Bir de beraber olduklarını söylüyorlar oyun boyu.
Abi bu arada benim anlattığım şey daha doğru ya. Nisa'yı gördükten sonra düğmeye koşmak sağ taraftan
Tam
Benim sadece
admin'e gidiyor.
ikimizi de asın diyorum o zaman abi.
şey çıkmıyor. Ben oyun başında gördüm.
İki
Doruk soldan yaptı.
Nisa versene.
Evet.
Skip ver Nisa. yedide yedi de asılmaz zaten.
Evet, evet.
Abicim gördüm
Imposter oylarını vermiş.
Çok belli abi o.
diyorum. Niye anlamıyorsunuz?
Imposter kartları dağıtmış.
Adamı öldürür yani dibinde gördüm diyorum.
Tüh.
Niye hala anlamıyor? Niye beyniniz yetmiyor?
Ben de gördüm Sait.
Ha niye yapayım abi bunu?
Yok abi.
Niye yapayım hani?
Ya Sait abi otuz bir de geç be.
Bırak. Oğlum. Ben de şey oldu.
Abi bir şey diyeceğim. Ee, Ömer abi Ömer abi sen beni safe'ledin değil mi?
Yapacaklar görevlere ya.
Testler bitecek.
Aha. <clears throat> Evet.
Tamam. Ee, ben de Zesu'yu safe'liyorum abi. Zesu da safe, haberiniz olsun. Ona göre oynamaya devam edin abi.
Tamam. Skip verin.
Testler bitecek. Skipleyelim.
Skip ver.
Yer mi reportlamamaya? Sait beni kessene.
Hı.
Benim duruyor. <laughs>
Sait yiyorsa kes kardeşim.
Ömer'le Mert bu arada.
Mert değil. Mert'i safe'liyorum diyorum oğlum.
O nerede?
Abi basma basma.
Ee, siyahlı öldü. Hayır hayır dur bekle.
Ne? Ya
Kosix ve Mantace ofisteydi. Üç kişi safe oluyoruz direkt. Üç kişi kalıyoruz. Jesus, Spylex, Tosi.
abi
Tamam.
Zest,
önümdeydi.
Ee, bir
Zestu'yu da ben bak Zestu'yu
Ben, ben, ben
dakika bir dakika.
da ben
O ikideyim.
Hayır hayır.
safe'liyorum abi.
Ömer beni O ikide bırak.
Mert benim peşimdeydi. Ben sas aldığım için, yani Tosi sasladığı beni için köpek gibi kovalıyor Mert beni.
Ya Eyüphan niye basıyorsun abi crewmate sen ya?
Abi görev bitecek bu arada İrfan. Ama şu an double kill double kill tehdidi var.
Abi bir double'a gidiyoruz bu arada. Birine mecburen asacağız şu anda birine. Mecburen asıyoruz birine.
Okey bak diyorum ki size.
Ben geçtim.
Şimdi beyler bu kili ben, Eyüphan ve Ömer alamadık tamam mı be? Zestu'yu safe'ledim diyorum abi.
Spylex Tosi'yi gördün mü hiç?
Spylex'e
Yan yana mıydınız?
Ee, yok ben Tosi sadece şu buharlı odaya girerek.
Tamam verelim.
Yok bak ben...
Zesu'yu gördün mü?
Abi şu an birine vermemiz lazım.
Spylex'ten başlayalım.
Abi
Bak
Beni iki kişi gördü O ikide Eyüphan.
oy vermeyin bir dakika, konuşalım ilk başta.
Ya bak hayır, dur dur dur.
O kimler gördü seni?
Aziz kim atmadı bu killeri?
Ömer bir de şey ee, Kosix herhalde.
Aziz say, Aziz kim atmadı?
Kim?
Şş, bak
Aziz kim atmadı?
Kosix gördün mü abi?
Eyüphan bir saniye dur.
Önceki turdan da clearlıyım zaten
Eyüphan,
Abi
onda.
Eyüphan bir saniye.
dur bir Spylex dur ya.
Bak
Artı artı Eyüphan
duymuyorum ki hiçbir şey duy anlamadım.
Eyüphan Zes peşimde peşimde.
Eyüphan artı iki görev benim kalmış.
Bak sen hani bir adım daha ileri atsan Mert'i göreceksin.
Hayır, hayır artı ben olsam ben kill atar report basarım sayıda astırırım şu an.
Bak ben
Ee, Spylex kime
Abi
Ben
verdin
benim
okey bir şey
direkt?
hakkımda
olsam Sait olmasın
söyleyeyim mi?
ne bilgin var ki bak bir dakika.
ben sayıda astırırım şu an.
Ben geçtim ya pardon.
Neden beni astırıyorsun Mert?
Evet.
Ha, hayır
Sor bir dakika anlatsın.
Ya
imposter çünkü sensin.
Neden abi?
Abi dur.
Neden?
Ben göreve
Infom var mı?
Ben konuş.
spamlıyorum şu an.
Infom var mı?
Ben şu an sadece şeyi anlamadım.
bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Aziz, Aziz, Aziz kim atmadı?
Eyüp atma dedin, Eyüp niye basıyor?
Aziz kim atmadı?
Nisa değil ya. Nisa olsa şu an kulağım patlamıştı abi.
Beni neden astırdığını söyler misin?
Ben
Aziz.
Abi Nisa scan yaptı zaten.
Sait'e oy veriyorum.
Dur Nisa konuşsun dur.
Nisa
Bir şey değil.
Abi Nisa bir sus da bir konuşalım ya.
Nisa hiçbir şey konuşmadı oğlum.
La o ben de konuşmak istiyorum.
E tamam atlama bir dakika.
Tamam konuşun.
Milletin sözü bitsin ondan sonra konuş. Tamam konuşun.
Yok konuşun.
Kimse konuşmuyor.
Hı, Nisa.
Aziz kim kim almadı abi killeri?
Ya bak diyorum ki Ömer abi
Oğlum Aziz'i kim safe'ledi?
ben
Ömer abi adam
Ben.
scan yaptı.
Tamam. Bir de Ömer.
scan yaptığımı gördü. Ömer abi, Eyüphan, ben şu an ofisteyiz abi. Biz o kili almadık.
Abi Mert de bak bak
Imposterları.
Zestu'yu de abi Zestu'yu safe'liyor.
sana diyorum ki Aziz, Mert de tam arkamda bak.
Mert abi
Siz bir adım daha atsanız arkamda ya.
Abicim Ömer'i asar mısınız ya? Ömer'i asar mısınız?
Abi bir dakika dur, Ömer değil.
Konuşun. Ömer'i asar mısınız?
Ee, Hayır abi direkt verme işte ya.
To, to, ben
İso-
Abi ben
Tosi, Tosi'ye
Nisa
eminim ben
vermeniz lazım
kime verdin?
diyorum.
bu arada.
Abi Kosix
Nisa kime verdin?
Ya ben geçtim ya.
vermeyecek Ömer'e, vermeyecek.
Var var.
Tosi'ye ver.
Biliyorum Zesu ile Ömer'in şey olduğunu ama
Kazandılar şu anda. Kazan e niye
Tosi'ye ver.
kazandılar abi, Ömer'e vermeyecektin.
vermiyorsunuz abi?
Tosi'ye ver Tosi'ye.
Abi bak şu anda adam görüyor musun?
abi Zestu ile Ömer nasıl
Bak hiç
Eyüphan, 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 Eyüphan,
olabilir?
adam
Oo.
Eyüphan, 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 Eyüphan. Sen değilsen ben değilim şu an ağır boş yapıyorsun.
oyları bölüyorlar.
İki görev benim kalmış.
Eyüphan değil oğlum. Eyüp,
Ben
Oyları bölüyorlar, Ömer'e
Eyüphan
niye spamlayayım
verin.
değil.
Eyüphan?
Oyları bölüyorlar, Ömer'e verin.
Kill çıktı Eyüphan Vitals'ta.
Oyları bölüyorlar, Ömer'e verin.
Tamam Tosi'ye ver bitsin oyun hadi.
Bak Ömer'le Tusi olabilir.
Kaç kişi Ömer'e verdi?
Bak bilmiyorum. Ömer'le Tusi olabilir.
Abi Ömer'le Tosi nasıl olabilir? Sabahtan beri adam astırmaya çalışıyorum.
Ağlayacağım Eyüphan Allah aşkına sayıda ver ya.
Geri zekalı ya.
Ağla abi ağla. Kazanacaksın ama ağla yine de. Vermiyorum sayıyı.
Eyüp Zestu değil. Bak Ömer'i tam olarak bilmiyorum ama Zestu değil.
Ama öldü yani yine de vermesem bile.
Bana bak ya ben ben.
Ya Yusuf kazandı adamlar.
Allah Allah
Konuşuyor onayla.
Altıda skip atmazsın bu arada Nisa.
Yok ben pa ben vardı da
Harbiden.
Bak kazanmışlar.
ben.
Abi ya direkt Ömer'e vermeyecektin.
Oha helal.
Kosix Ömer'e vermez ki.
Aynen.
Bilmiyorum abi adam beni safe'liyor, iyi oynadılar.
Mert olduğu belli. Yani Mert'e verseydik Ömer şey Kosix de verirdi belki.
Bak Ömer abi burada.
Azim kesecek lan.
Lan bas.
Bas bas.
Bas. Basayım mı?
Bas lan bas, vurmayacağım bas.
Yo basamıyorum.
Yokmuş abi. Ya benim yok abi.
Ama benim de yok ya.
Of abi.
Abi
Abi oyun başı Esra ablayı
Oğlum Mert fena
Skip niye atarsın ya?
of. Ya niye direkt oy atıyorsunuz abi ya?
fena iterim he.
Niye direkt oy atıyorsunuz?
Şey yaparak, communication'ı kapatarak fena iterim.
Oğlum ben her şeyi anladım da Nisa'nın skip'ini anlamadım. Direkt skip atma.
Harbi oy atmak var, skip atmak var.
Yok abi bak yedi sandım ben.
Daha kötü bir şey.
Bu